Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games videosu çekeceğiz. İkinci bölümünde sonunu söylemeyi unuttum. Pardon, özür dilerim. Onun için dislike gelebilir herhalde. Olsun, ben size tekrar ben olsun ben size, ben size tekrar sizden özür dileyim. Ne olur ne olmaz. Uf. Atlaması çok eğlenceli. O bir yer boşalmış herhalde. Hemen oraya girelim ve girdik mi? Girdik. Bunda bu videoda tim olmayı hiç düşünmüyorum. Bazen ihanetlik ediyorlar, ne yapıyorlar? Ondan sonra kayboluyoruz. Bizim takip oraya gidiyor. Mesela ben başka yere gitsem o başka yere gidiyor. Kaç dakikası var? Şuradaki sandığı almayı düşünüyorum. İki dakikası var, daha beklemeli. Eğer on like'a geçerse bu server'ın bu server yani bu server'ı yani bu server'ı linkini atacağım. Eğer on like'tan fazla gelirse. Bir duralım. Hı. V I P olanlar şurada gözükmüyor mu? Şu kenarda meşe atanlar gözüküyor. V I P artı oyuncunun ismi gözüküyor. Sana kim verdi hazırları? Üç, bir, ateş. Suyun içindeyken almayı hiç denemeyin bence.
Hemen kaçalım. Oo. Zincir zırhlıyız şu an. Ben de zincir zırhlı olacağız. Hemen şöyle bir kaçalım. Oyuncuların azalmasını bekleyelim. Team match'e kalabiliriz herhalde. Deathmatch. Bakalım şu an. Bir takip ediyor mu? Burada bakalım. Ha, biri geldi ya. Biri geliyor. Ben kovalıyorum onu. Şu arkadaşımız tamam bakalım. Tamam. Şimdi onu kovalayabiliriz. Kaç ulan. Aslında onu kovalamak daha avantajlı bir şey. O kaçsın. Sonra gidelim. Of, biri geldi arkadaşlar. Kim geldi lan, kimsin sen? Oo, öldük. Olsun, tekrar gidelim. Ne oldu? Hı. Bir yere düşmüş. Bu lege bak. Şimdi timli olmayı düşünüyorum. Diyelim. Başlıyorum. C C C C. C C C C C. Şuradakini düşünüyorum. İstiyorum. Oo, buradan iyi çıktı bize.
İşte hemen şunları yiyelim. Ona birbirini yesinler. Öldük. Sandık yüzünden öldüm. Sandık yüzünden öldüm yaşa. Canım intihar edeceğim. Yardım edin, boğuluyorum, yardım edin. Yardım edin. Kaçta konuşuyoruz bakalım bu arada. Boğuluyorum, yardım edin. Boğul. Çıkamıyorum. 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 Oh. Oh. Ölümden döndüm. Boğul. Boğuluyordum az daha. Yere gitmeyelim. <coughs> Şu, pardon. Hmm. Jet hızlı. Şşş, fazla jet hızlı olmadı. Buraya hiç kimse girmesin, hiç kimse girmesin, hiç kimse girmesin. Girdim. Hemen şuradan tim atalım. Tim de en azından tim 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 Sonra biriyle tim olduk bakalım. Tuna. Salak Tuna. Of, lege bak ya. Tuna Luna mısın? Tuna mısın? Neredesin oğlum? Neredesin lan?
Luna sen alttan git. Luna sen alttan git. Alttan giden yer üste çıkarmış. Hemen buradan. Luna. Luna. Luna ölsen Luna. Luna. Sen tim değilsin bir kere. Şuradan girelim, belki bir sandık çıkar. Uuu, sandık. Ulan Tuna. Yaktın beni Tuna. Ulan Tuna. Yaktın beni Tuna. Ulan Tuna. Yaktın beni Tuna. Hoppa çurrak. Oo. Ulan Tuna yaktın beni Tuna. Tuna Tuna. Ulan beni yaktın Tuna. Tuna yaktın beni. Tuna yaktın beni. Ben ne yapacağım şimdi seni? Ben şimdi, ben şimdi ne yapacağım seni? Ulan Tuna, ulan Tuna, ulan Tuna. Ulan Tuna, ulan Tuna, ulan Tuna. Ulan Tuna, ulan Tuna. Ulan Tuna, ey. Ulan Tuna, ulan Tuna, ulan Tuna. Şuradan hemen yemeği alalım. Yeriz. Biri geliyor buraya. Şuradan hazır olalım. Var mı burada? Evi bastılar. Şuradan kapıya gitti.
Hemen çıkalım. Chest mi var burada? Bir şey yanlış gördüm. Uçuyorum. Canım niye azalmadı? Hayret. Buradan gözetleme kulesine çıkalım. Ama girişin nerede gözetleme? O çatıdan herkesi seyredebiliyorum. Orada chest gördüm. Hemen chest beni bekler. Gördüm chest mi? Yoksa chest plate mi? Yanlış görmüşüm. Neden yanlış gördüm? Düzgün görebilirdim. Chestsizler. Hiçbir chest olmaz ya. Orada bir tane chest var. Lafımı geri alıyorum. Chest girdim çünkü. Buradan buraya nasıl çıkacağım ben ya? Burada bir chest var. Ve benim olacak. Şuradan chest açabilir miyim? Bunu almalıyım. Yetişmiyor. Niye yetişmiyorsun? Başka nereden çıkabilirim? G G. Uf. Allah. Nerede? Biri mi geldi? Yok. İyi, bak bak Gazi geldi.
Bu evde var mıdır sandık? Sandık varsa sandık varsa açıl susam. Ay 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 ay. Bir geldi. Ne kadar fakirsiniz. Bu chest mi? Yok değil. Chestsizler. Bak hala chestsizim. Chestsiz. Mekan yazıyor. Hani bir üç liraya am? Yok yok yok. Chest neredesin? Chest sesime gel. Ne diyormuş? No enter. Dikmek başlıyor, hazır olun. Ve başla. Adam bizi alır kesin. Chest. Demir chest. De elinde. Kesin aldı. Sana yedirmem lan. O ölmedi mi? Kaç dakika oldu bakalım bu arada. on yedi dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.